Hepinize merhabalar, ben Tolga Hocam. Bu sefer ne yapıyoruz biliyorsunuz, şu an Kick'te yayındayız. Biliyorsunuz zaten Kick'te yayında olurdunuz. Kick'te ne yapıyoruz hocam? Videolarımızı çekiyoruz. Yayınlarda eğlenceli vakitler yaşıyoruz. Farklı oyunlar oynuyoruz. Her şey var. O yüzden Kick'te aşağıdaki adresten gelmeyi unutmayın. Chat'te ya Y T A Y T spam yapıyor maşallah. Hoş geldiniz chatim benim. Cansınız, iki varsınız. Sizi kapatıyorum.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma.
Babacım kadrom niye bomboş? Neden silindi? Neden böyle? Neden böyle? Biliyorsunuz ki biz tek oyun tarzı bir challenge'ımız vardı. Onunla boşluk kollayanlarla oynadık. Onunla da oynamadık diye hatırlıyorum. Fazla da bir fazla da oynamamışız deyince. Sadece bir boşluk kollayanlarla oynamışız. Neyse hocam. Bir tane daha vardı hatırlamıyorum. Bu sefer ne yapacağız? Babacım bu sefer boşluk kollayanlar dediniz, çok kolay dediniz. Götün yiyorsa git geriye gelenlerle oyna. Ebeninkini tersten gör dediniz. Haklısınız. O yüzden geriye gelenlerle oynayacağız. Ebemizi artık tersten mi göreceğiz, önden mi göreceğiz bilemeyin.
Ebenin yani.
Babacım şimdi biz yapacağız yapacağız da şimdi beyler pozisyon desek. Şimdi geriye gelen forvetler. Anana vur. Kantona'yı aldık, tamam mı? Başka kim var kardeşim? Geriye gelen geriye gelen bakıyorum böyle geriye. Bergkamp baba. Hop Baggio'yu çektik. İleri at. Oğlum geriye gelenler ne kadar güzelmiş lan.
Abi mükemmel bir şey ya.
Baba tamam bu eyvallah. Firmino'yu aldık. Çok güzel oldu. Allah belamızı verecek. Bu Dembele geriye gelen miydi ya? Bakayım. Ya geri zekalı. Bir dakika arkadaşlar. Zeki insan ne yapar? Buraya gelir. Oyun tarzında geriye gelen forvet yapar. Fazla da bir şey yokmuş gibi ya. Sen gel. Sen gel. Ama sen on numara oldu. Sen. Hayda sen. Bir de bir dakika benim neyim vardı? Geriye gelen Gullit. Ama kaleci geriye gelen yok. Ona da kusura bakmayın. Ona da gerçek. Abi bir şey değil mi? Şu kadroya bak. Bunu bir düzenlerim ben şimdi boku yemeden. Ama kaleye de e, bunları şeyci olduğu için hücumcu bir kaleci koymamız lazım. Şimdi hücumcu koymazsak bizi hücum edecekler. Gerizekalıları açılacak. Açılacak ben biliyorum. <laughs> Sana inandım. Gerizekalılar açılır açılır. Neyse. Ama dizilişi şöyle yapmayı düşünüyorum. Diziliş dört bir iki üç yapsak. Sen şöyle gel. Ee, sen böyle gel.
Sen kalecisin.
Tamam.
Sen sağ bek.
Sen oynamıyor musun öyle? E benimkin. Sen, sen sağa çık oyna. Tamam. Sola çık oynuyor mu? Sağa çık oyna. Baba Ronaldo sen sola çık. Mbappe olsa oynamıyor. Sen olsa oynuyorsun. Seni de göbeğe koysak kanka. Beyler takım oturuyor bir dakika. Bu da göbek oldu. Tamam. Şimdi sen forvet. Sen sol kanat. Sen sağ kanat. Tamam. Şimdi sen şöyle. Sen böyle. Zınk. Zınk. Sen şöyle geçeceksin. Seni de sağ kanat yapacağız. Sen de bu salağa yer değiştireceğiz. Bale geriye gelen Tolga. Bale nasıl geriye gelen oğlum? Bale nasıl geriye gelen lan? Geriye gelen değil ki oğlum. Bakayım. Oğlum verimli kanat. Bir şey diyeceğim, bu yarıda yaratıcı oyun kurucu. Beyler siz. Ya Allah aşkına chat ne yapıyorsunuz? Allah ben de inandım bakıyorum. Ama kadro bu şekilde on numara oldu. Defans hattımız biraz bok gibi. Biraz değil baya baya bok gibi. Önünde Benzema'yla Harry Kane'le Casillas'a ne diyebilirim ki? Neyse. Ha, bir tane de eksik oyuncum var. Tüh ya. Al şunu koy yalandan ama. Uğraşamam. Ama kadromuz hazır. Geriye gelen. Bu arada arkadaşlar like atmıyorsunuz bak. Ne kick yayınlarıma geliyorsunuz ne like atıyorsunuz. Like atın. Kanala abone olun, yorum yapın. Okullar tatil oluyor. Okullar tatil olmadan önce daha olduğunda da çok güzel video fikirlerim, çok güzel çekilişlerimi, çekilişlerimiz olacak. Beğeni yiyen ödülleri falan filan siz seversiniz. O yüzden Kick'te takipte kalmayı unutmayın. Kanalı takip edin. Kick'te atacağız o V S'leri bak. Ödüllü turnuva V S'leri Kick'te atacağız. Haberiniz olsun. O yüzden Kick'te gel. Bekliyorum. Yarın burada ol. Kick'te yerini ayır. Seni bekliyorum ha. Haberin olsun. Ödülleri kaçırma. Az kaldı az. Okullar tatil olacak. Neyse boş yapma lan. Videoya geçelim. Geldik hocam. Galatasaray S K geldi. Üçüncü klasman. Nereden buldun beni be kardeşim? Hoş geldin. Ama burada da aynı epik cezamız geçerli. İki epik sileceğiz. Rahatına bak. Aa, bu maçı zevkine girmedik. Bakayım kadroyu. Allah'tan bir aşağı bakmıyorsunuz. Sizin de öyle bir güzelliğiniz var. Rakibe bakalım hocam. İşte bak. Bu rakip beni yatırıp domaltacak.
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım. E, domalın.
Neden diye sorarsın. üç dört üç. Hiç kimsenin oynamadığı bir diziliş. Forvet'inde Van Nistelrooy, Van der Vaart, Beleş, Messi. Top çevirme hocası. Bu beni yatıracak. Geçmiş olsun. Bir bakıyorum takımda değiştirmem gereken bir ileri at var mı diye. Şu an güzel gidiyoruz. İlerleyen dakikalarda bir S F M F değişikliği yaparız hocam. Maçtayız. Ama geldik. Bismillah dedik. Çok tehlikeli maç. Hem rakibin momentum korkusu hem rakibin kadrosu çok korkutucu bir şekilde. O yüzden düzgün futbolumuzu sereceğiz. Hadi aslanlarım benim. Derken dakika birde düzgün futbol dedik. Aradan Messi kaçtı. Düzgün. Aynen öyle kardeşim. Yani böyle olmaması lazım. Dakika üçte de gol yenmez. dört. Bu ne amın? Yani Immobile bile yirmi birinci saniyede attı. Ne diyorsun sen ya? Abi şu Baggio çok yanlış yere kaçıyor ya. Aha, doğru yere kaçtı ve gol attı. Sen ne diyorsun ya? Ya Ronaldo sen ya. Yapma şu şovu çocuk adam ya. Geriye gelen bu kadar mı olur ya? Ya bu kadar mı geriye gol atarsın ya? Her kartın mı atar abim be? Devam lan, gel lan. Baba dakika sekiz iki tane gol çıktı. Bereket versin hocam. Bu diğer maça göre iyiyiz şu an. Şimdi baba defansımızı sıkı yapacağız. Çünkü defans zaten geri gitme gözüm kaşındı. Defans yapmamam için. Baba geriye gelenler misiniz? Hiç mi ileri gitmiyorsunuz be? Allahsızlar bu kadar mısınız be? Harry Kane sakin olun dedi. Aldı kupasını tabi, rahat keyfine düşkün. Baggio indirdi. Alır mıyız? Alamadık. Dembele koş. Osman. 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 Benzema. Benzema ne yapıyorsun sen? Alırın lan, ayak koyun lan. La geri zekalılar. O kadar da geri gitmeyin. Arkası bomboş. Ananın o kafa neydi lan? Kafa kornere giriyordu kendini kalemize, helal olsun. Çocuğu hepsi. Ne oldu lan? Kim çocuğu diyor oğlum? Hayırdır ama. Baba geldi. Uzaklaştırdı Ronaldo. La Casillas. Ronaldo senden daha yükseğe çıkıp kafa vuruyor oğlum. Sen hiçbir kalecilik yapmadın lan. Bu kadar oyunda bu kadar kötü yapmayın oğlum şu Casillas. Düzeltin lan. Neyse. Harry Kane misin be? Cantona çok güzelsin. Allah'tan kafa vuruyorlar. Başka bir vasıfları da yok. Mbappe koş oğlum. Verdi Bastoni'ye doğru. Bastoni çok güzelsin. Van der Vaart.
Yediğim golün mantığını seveyim ben ya. Böyle geri zekalıca bir gol olamaz ya. Ya oğlum o neydi lan? Lan geri zekalılar o neydi? Ben an... Sizin ben var ya gelmişinizi. Tamam oğlum. Çok güzel oynadık da işte. Anlayana hocam orada biz şov yaptık. Oradan oraya attık falan. Defans ayak koydu. Yoksa goldü. Yapacak bir şey yok. Duran top altı pas ileri git. Şuradan orta kantona geldi gol. Deniz Bergkamp ne alaka? Abi o kadar forvetim var bak. Mbappe, Kane, Benzema, Ronaldo. Lan. İnanmıştım. İnandık. İnandık. Başardık. Biz bu yola baş koyduk. Geldi gol. Baggio. Allah'ım gol. Ne yapıyorsunuz? Kaliteli futbol. Şovmen. Oh, sesim gitti. Bir dakika. Geldik hocam. Bismillah dedik. Baggio kardeşim. Ne diyorsun sen ya? Yok la artık öyle goller yemeyiz. Bu takım artık alıştı, o kadar da değil. Takım harbi kimyası oturdu sonunda. Ve ileri gitmeye falan başladılar yalandan da olsa. Dembele mesela sağ bek oynuyor. Hayır. Sen şakasın be adam. Yapma oğlum Benzema şu şovu be. Tamam en geriye gelen sensin lan. Tamam donumu da al lan. Ya şu kurt yapma şunu be abim be. Baba tutun bakayım Ronaldo. Çıktı lan, sert geldi. Dembele'ye doğru. Dembele oldu. Gel de kurtul diyor. Gel topun elimde diyor. Sen var ya bu kadar boktan pas atılmazdı. Aha. Ronaldo'ya doğru mükemmel pas. Ronaldo verdi Baggio'ya doğru. Baggio. Aa Baggio. Baba yukarı git. Yukarı git. Yapma be. Ya oğlum ya Dembele sen bakkala almaya göndersen bu kadar mal olamazsın ya. O pas neydi? Füze at bir dahakine. Geri zekalı ya. Neyse Dembele'ye günlük sövüşümüzü yaptık. Harry Kane misin be? Ne diyorsun sen? Baba bir tık geriye. Bir daha ileriye. Oy bir daha ileriye. Ya show is going mother oh shit man. O neydi öyle be? Sen nesin be? Bu kadar mı geriye gelensiniz be? Yapmayın oğlum şu şovu ya. Tamam Tolga sensin oğlum al. Ne diyorsun sen ya? Tak. Rakip de patladı. Bir tane daha gelir mi? En arkada Bergkamp'ı gördü. Baggio'ya doğru. Baggio vermedi. Mbappe indirir mi? İndirdi. Öldüler hocam. Geriye gelenlerimiz vuruluyor. Benzema defans geri çektik hocam. Niye geriye gelen forvet? Ya geriye gelen ananı arşası bomboş. Yapma. Yapma. Harry Kane. Bu kadardı. Bu kadardı. Basitti. Şimdi ikinci yarı biraz daha dayanırsanız hocam çocuklarım benim. Çok güzel. yirmi yedi pas yapmış. üç golümüz var. Rakip kırk iki pas bomboş pas yapmış falan filan. Baba şu bireysel talimatları bireysel demişim pardon.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Neydi lan o? Yani maçtaki rollerden.
When the father of a
Uzun servis vuruş Ronaldo. Çünkü şey kaptanlığı da Ronaldo'ya vereceğim. Çünkü kaptan. Köşe vuruşunu Cantona kullansın. Penaltıyı Ronaldo'ya vereceğiz. Hücuma katılan bir Ronaldo. İki Harry Kane olacak. Çünkü Ronaldo. Yeterli hocam. Tamam, maça geçebiliriz. Bu kadar yeter. Geldik hocam baba. Hadi aslanlarım benim be. Cansınız, iyi ki varsınız be. Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya? Aa! Cantona millette olsa çat köşeye doksan zıbandırırsın ligde. Bize gelince böyle. Ayıp değil mi la? La kardeş bu kadar mısınız lan? Ama Cantona altı pas. Ronaldo'mu ileride görmek istiyorum. İçeride gördüm. Açtım, biraz kötü gitti. Onunu! Oha! Yanlışla gol atıyordum. Ne diyorsun sen ya? Aman. Mbappe! Oğlum yanlışla korner gol geliyordu lan. Aman diyeyim, yapma şunu. Baba defans, defans, defans. Dembele'cim sol, sağ, sağ, sağ kanat değil miydi? Burada ne işin var? Oyda çok güzel. Savunmayı burada yapacağız. Burası bizim birinci kale beyler. Burası geçilmeyecek. Aynen öyle kanka. Aa, Harry Kane çok güzel. Aldık hocam Dembele. Geriye gelenler cansınız. Oha, o kadar kötü pas atılmazdı lan Ronaldo. Neyse canı sağ olsun. Geldik. Hayır, rakibimiz arda arda geliyor. Önü bomboş. Vurdu. Casillas sektirdik Harry Kane'e doğru. Harry Kane geri zekalıca bir pas. Rakip geliyor, vurdu. Bokunu çıkarma kanka. Devam edebiliriz. Tamam. Baba Baggio verdi. İndiremedik. Abi çıkabilir miyiz artık? Ya bu niye öyle vuruyor? Korner almaya mı çalışıyoruz? Doğru söyle. Aramızda lan. Korner alıp oradan bir kafa sokarım lan. Tamam lan. Tamam yaptı lan. Geldi. Vurdu. Defans arkası Casillas. Kanton uzaklaştırdı. Baggio. Bacını dedi verdi Mbappe'ye doğru. Mbappe şuraya gördü verdi. O da ne öyle? Mbappe koşuyor. Mbappe aşağıda Ronaldo'yu gördü. Ronaldo. Ronaldo. Tarih yazılsaydı bu adama derdik ki geriye gelen forvet. beş yüz satır roman yazılırdı. Sonra derdik ki bu adam geriye gelen. Öyle de bir kral abimiz. Takım rakibi hücuma çekti. Çek kardeşim. Çek, Allah çektirmesin. Harry Kane verdi. Onu öyle. Beşik. Ronaldo. Bir daha mı? Gelmedi. O kadar da bokunu çıkarmak. Tamam lan tamam. Mbappe fake bir defans alımı yaptı. Harry Kane. Rakibimiz geliyor. Rakip gol atacak. Ee, atardı ama Dembele olmasaydı. Ronaldo indirsen alan. Ya sen ne diyorsun ya? Ronaldo yatırdı Rüdiger'i. Verdi hocam. Ronaldo bir tane daha istiyor Ronaldo. En aşağıyı gördü. Firmino attı. Tamam kanka, bokunu çıkarmasaydı. Taraftar çıldırdı, beşi istiyor. Hemen kardeşim inşallah atarlarsa beş gelir. Ben inanıyorum atacaklar. Geldik hocam. Jan Oblak, Jan Oblak mı neyse vurdu. Cantona verdi Dembele. Dembele veremedi hocam Mbappe. Aşağısı bomboş, yukarı çektik. Rakip arda arda geliyor. Önü bomboş. Yapma. Çok güzel direkt. Yap.
Yapı var. Yapı sapı girdi. Sapı sapı. Her momentum vardı yani. Ben yakışmadı yani. Neyse. Baba geriye gelen forvetlerim cansınız derken gol yiyip beraber okeydik diye yorumladım. Eee Casillas adamsın. Ver kardeşim şöyle. Ronaldo çok güzelsin. Bergkamp Ronaldo'ya doğru. Ronaldo alır mısın? Baba seni de çok yordu, kusura bakma da yani yapacak bir şey yok. Çık güzel. Oradan çıkmayıp gol yeseydik herhalde bu maç beraberlikte boku yiyecektik. Çok güzel oldu. Baba verdik Harry Kane. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo indirir buradan. Bir daha verirsin. Bir daha. Ah be oradan biraz yaş. Helal lan Ronaldo. Defans var, şut var, bitiricilik her şey var bu adamla. Ee, eyvallah. Alsana oğlum oradan aşağı atar. Baba rakip geliyor, geliyordu. Geldi. Şu an geldi. Vallahi geldi, billahi geldi. Benzema adamsın. Baggio Reis adamsın. Dümdüz koştun. Ronaldo, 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 Ronaldo. Aa, vuruldu. Ronaldo benim. Abim benim. Lan ne yoruldun lan. Lan bu kart neymiş oğlum, şaka bir yana. Ben Ronaldo'nun bu kartını iyi kaçırıyorum lan lan. Bilmiyorum ya da takım geriye gelen olduğu için mi çok güzel bilmiyorum. Çok tatlı yani. Dembele indirir misin? Bak baş indirirsin. Nereye indirir? Topa gidemedik ama. Baba çek defansı çek. Son dakikalar rakip geliyor, yapma. Helal. Ver. Şuradan bir daha ver. Ver. Baggio tutma. Penaltı. O neydi biçim pastı lan. Aha. Bergkamp indir lan. Çok güzelsin. Bergkamp al artık. Bitir hocam. Tamam tamam. Yine oynamak istemiyorum. Terledim hocam, yoruldum hocam. Bu kadroda Ronaldo baba ne yaptı ya öyle? Adamsın lan kral. Eyvallah cansın. Baba geriye gelen dediğiniz adamlar dediğiniz geriye geliyor. Bok gibiler. Al yedi buçuk ekran gel. yedi buçuk yedi yedi altı buçuk. En boku Casillas. O da geriye gelmedi. Bu kadar yani yalan mı? Al. En kötüsü Osman Dembele beş buçuk. En kötümüz Casillas. Demek ki geriye gelen forvetler iş yapıyormuş. Ne alakası var bilmiyorum. Ben ne yaptı? Siz de oynatabilirsiniz. Ön yargınızı kırın. Bu adamlar ileri de gidebiliyor. Yani yapacak bir şey yok. Yani yanına ileri giden bir adam koyarsan bir daha bir anda geri gider. Sonra bana söversin. Gerek. Videomuz bu kadardı hocam. Böyle challenge'ları kaçırmamak için Kick'te takip edip kanala da abone ol. Kick'te de gel. Bu Kick'te falan çekiyoruz. He, hoşuna gider. Kendinize iyi bakın. Like atın. Like atmıyorsunuz. Yorum yapın. Bay bay.